Yay! Merhabalar. Eğer ki beni dinliyorsanız haftalık yaptığım Başka Neler Mümkün Facebook Live'ına hoş geldiniz. Ve şu anda kendi telefonumdan da açacağım ki böylelikle eğer ki bir yorum yaparsa görme fırsatım. Hoş geldiniz. Ve şu anda aynen. Şu an herhalde kimse daha canlı izlemiyor. Bir dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra başlayacağım bugün yapacağım Zoom'a. Aslında aynen yani şu anda başlıyorum. Eğer ki sonradan yani dinliyorsanız ya da ileriki zamanda sorunuz olursa lütfen chat'e yazabilirsiniz. Ya da dediğim gibi her hafta ben en azından gerçekleştirmeden önce yani bana mesela sorularınız olursa mesela yani konuşmamı istediğiniz mesela spesifik bir konu olabilir ya da sizin mesela belki dünyanızda aynı içinden çıkmakta güçlük çektiğiniz belki de daha fazla kolaylığa sahip olmak istediğiniz herhangi bir soru olursa bana Facebook Live'dan önce mesela yollarsanız aynen onu özellikle cevaplayabilirim. Ve en azından bugün benim hedeflediğim ve konuşmak istediğim konulardan bir tanesi Access'in aslında mantrası ve <clears throat> hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve mesela hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir deyince insanların aklının ilk gittiği yer o. O zaman hayatın tümü bana neşe, hayatın tümü bana kolaylık, neşe... Hayır, şu an olmadı. <laughs> Yani kolaylık derken aslında oradaki kolaylık yani her şeyin mükemmel bir şekilde gelmesi değil ya da her şeyin aslında sizin hayal ettiğiniz şekilde ortaya çıkması değil. Yani sizin aslında kendi hayatınızda açığa çıkan, sizin gündelik hayatınızda belki iyi olarak nitelendirdiğiniz şeylerin açığa çıktığı zaman, kötü olarak nitelendirdiğiniz şeylerin açığa çıktığı zaman onların hepsinin kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesi. Ve bunu mesela aslında söylememin sebeplerinden bir tanesi mesela yani günlük hayatta işte aldığım telekollar, işte yani sürekli onların mesela tekrarlarını dinliyorum ya da işte önceden almış olduğum işte olasılıklar seçiminin mesela aynı kayıtlarını dinleyip mesela oradaki araçları kendi hayatımda olabildiğince hani kullanıp daha farklı, daha kendi hayatımda kolaylık daha sahip olmak için yani seçim yapıp hani başka ne ekleyebilirim diye bakıyorum. Ve bazen bu aynen ileri seviye işte yani araçları kullanmak ya da işte yani ileri seviye dediğimde yani yani diğer mesela prosesleri kullanmak derken mesela çok basit olan bazı araçları kullanmayı unutabiliyorum. Ve bu en basit araçlardan ama gerçekten inanılmaz etkili olan araçlardan bir tanesi hayatım bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve şu anda Yani eğer ki ilk defa karşılaşıyorsanız bu dediğim gibi Access Consciousness mantrası ve Gary ve Dain, ki onlar Access'in kurucusu ve ortak kurucusu Dain Heer. Mesela söylediği şey, yani sabahleyin uyandığınız zaman 10 kez, akşamleyin uyumadan önce de mesela 10 kez söyleyin diyorlar. O yüzden mesela şu anda yani gelin birlikte söyleyeyim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ve bunu mesela şu anda bunu söylerken bir insanlara çığlık attığını diyebiliyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşeyle, ihtişamla şu anda gelmiyor, lanet olsun. İşte hiçbir şekilde <laughs> bu durum hiçbir şekilde değişmiyor. Gerçekten yani eğer ki öyle durum içindeyseniz dahi yani sadece aracı kullanın ve onun mesela gerçekten hayatınızdaki o inanılmaz sıkışık olarak düşündüğünüz ya da hiçbir şekilde değişmediğini düşündüğünüz enerjinin sadece aynen çözülüp gitmesine izin verin. Ve eğer ki bunu mesela yani genellikle insanlar rahatlama deyince işte o hiçbir şey yapmayacağım, bütün gün evde oturacağım. Yani kafanızı dağıtacak mesela ne yapabilirsiniz? Ve bu mesela sizin gerçekten keyif aldığınız, sizi neşelendiren mesela hangi aynen şu anda mesela hiç düşünmediğiniz hangi seçimlere sahipsiniz? Benim için mesela en çok keyif aldığım şeylerden benim için ve beni en çok aslında rahatlatan seçimlerden bir tanesi daha fazla yaratımda bulunmak. Mesela işte daha fazla sınıf oluşturmak olabilir ya da şu anda işte online olarak bazı kolaylaştırıcılarla birlikte çalışıyorum. Daha önce de bahsetmiştim. Mesela oradaki bazı ayarları yapmak mesela yani benim için inanılmaz bir şekilde beni rahatlatan şeylerden bir tanesi. O yüzden siz mesela ne yapsaydınız sizin gerçekten bedeninizi aynı zamanda gerçekten bedeninizi ve aklınızı tamamen rahatlatırdı. Belki aynen yani Access'in araçlarının olduğu belki ya da aynen herhangi bir şey de olabilir. Yani o şey sizin için ne? Ve aynen onu mesela günlük hayatınıza daha fazla ne kadar daha ekleyebilirsiniz? En azından benim sormuş olacağım şey o. Ve 4 kez söyledik ve 6 tane daha. Hayatım bana kolaylık, neşe. Ve bu arada birkaç kişi izleyen var. Maalesef isminizi göremiyorum. Eğer ki dediğim gibi sorunuz olursa ya da herhangi bir şey yazmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hayatım tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ve yani zaten bu bahsedeceğim araçlardan bir tanesiydi. Aynı zamanda benim aynen birkaç haftadır, sanırsam bir ya da iki haftadır oynadığım araçlardan bir tanesi de şu ana kadar hayal etmediğim, yani şu ana kadar hiç hayal etmediğim hangi olasılıklar mevcut? Ve bunu mesela verebileceğim örneklerden bir tanesi, mesela bir arkadaşım, yani kendi aynen yani annesine bakmak için olan bir insanın normalde gelmesini beklerken o iptal oluyor ve yani hiçbir şekilde o kadına ulaşamıyorlar. Ondan sonra işte arıyor, bir şekilde ulaşamıyor. Ondan sonra bize bu arada konuşuyoruz. Ondan sonra dedik ki sadece soralım. Yani şu ana kadar hiç hayal etmediğimiz hangi olasılıklar mevcut? Ve gerçekten mesela yani bunu bir cevap bulma şeklinde değil. İşte hangi olasılıklar mevcut? Acaba şu mu? O değilse şu olabilir. O değilse bu olabilir diyerek değil. Gerçekten yani evren bana bunu gösterir misin lütfen? Şu ana kadar gerçekten hiç hayal etmediğim hangi olasılıklar mevcut? Ve dedik ki tamam, buna izin verelim ve kendi gündelik hayatımıza, yaşamımıza ve yaratımlarımıza devam edelim dedik. Ve mesela sabah konuştuğum zaman benimle paylaştığı bilgi mesela çok daha iyi bir insan şu an karşısına gelmiş ve normalde işte yani başka bir şeye gitmesi gerekiyordu. Şu anda onu gerçekleştirmesi gerekmeyecek. Yani aynen. Yani eğer ki şu anda kendinizi dediğim gibi bu araçları paylaşmamdaki sebeplerden bir tanesi yani sürekli olarak dediğim gibi iyi şeylerin gelmesi değil. Yani bazen kötü olarak nitelendirdiğimiz, en azından kafamız içerisinde ya da işte kötü olarak sonuçlandırdığımız ya da belki o an problem olarak nitelendirdiğimiz şeyler de kendi hayatımıza karşımıza çıkabiliyor. Ve yani bu araçları mesela aslında orada da kullanmaya başladığınız zaman, ki benim için aslında yani en çok herhalde araçları dinamik olarak kullandığım yerler bir problem çıktığı zaman. Çünkü aynen yani kendi zihnime gittiğim zaman sadece yani sonuçlara ulaşıp işte bunu seçersem işte şöyle olacak, bunu seçersem böyle olacak, bunu seçersem öyle olacak dediğim an yani onu kendi hayatımda yaratmış oluyorum. Oysa gerçekten daha fazla sorularla aynen daha fazla soruları mesela kendi gündelik hayatımda kullanmaya başladığım an hiç hayal etmediğim ve belki de o an hiç en azından zihinsel olarak farkında olmadığım olasılıklar mesela hayatıma gelebiliyor ki benim için çok daha keyifli bir yaşam şekli diyebilirim. Aynen. Şu anda kimsenin sorusu yok. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum gerçi ama benim okumak istediğim bir yer var ki benim herhalde en sevdiğim kitaplardan bir tanesi olan Kendini O Dünyayı Değiştir den.
Ve aynen okuyucuya not. Ya hepimiz uyuyan devlersek, ya hepimiz bu şaşırtıcı değişim gücü ve kapasiteye sahipsek ve o sadece onun nasıl görüneceğini düşündüğünüzden tamamen farklı görünüyorsa, ya sizin en büyük kudretiniz, ortaya koyabileceğiniz güç, zalimlik ve kızgınlık değilse, ya sizin en büyük kudretiniz olabileceğiniz yumuşaklık ve nezaket ve olduğunuz özen göstermek ve olduğunuz sonsuz izin vermek ise, eğer bunları olmayı seçerseniz, bunun yargının var olmasına izin vermeyeceğinin farkında mısınız? Bu kulağa çok daha kendiniz gibi geliyor mu? Ya hepimiz uyuyan devlersek? Evet, siz de. Lütfen şu soruyu her gün sorun. Özür dilerim. Eğer bugün gerçekten kendime ve dünyaya özen gösteriyor olsaydım, hemen şimdi neyi seçerdim? Bir kez daha okuyorum. Eğer bugün gerçekten kendime ve dünyaya özen gösteriyor olsaydım, hemen şimdi neyi seçerdim? Hayatınız değişecek. Wow. Aynen. Bugünkü Facebook Live'ı dinlediğiniz için ya şu anda dediğim gibi ya da gelecek dinliyorsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda 1 Temmuz'da saat 9'da kendim ücretsiz bir Zoom gerçekleştireceğim. Kendi hayatınıza kolaylığa sahip olmak adlı. Onu da linkini yorumlar kısmına koyacağım. Dediğim gibi daha sonra dinliyorsanız ki biliyorum daha sonradan da dinleyenleriniz oluyor. Ki aslında çoğu insan daha sonradan dinliyorlar. Direkt yorumlar kısmına yazabilirsiniz herhangi bir sorunuz olursa ya da önümüzdeki Facebook Live'da en azından konuşmak istediğiniz herhangi bir şey varsa bana özelden de yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve hepinize çok güzel bir pazar günü diliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>